Hava koşullarının soğumasıyla birlikte, okulların açılmasıyla birlikte özellikle solunum yolu virüslerinde artış gözleniyor.
Okulların başlamasıyla beraber çocuklar artık kalabalık ortamlarda beraber bulundukları için her türlü viral ve bakteriyel enfeksiyonların sıklığında bir artış görüyoruz. Tabii Covid'in yakın zamanda bir pandemiye sebebiyet vermesi nedeniyle daha fazla korkulan bir virüs haline geldi. Ancak o da pandeminin etkisini yitirmesiyle beraber diğer virüsler gibi gribal enfeksiyon yapan bir hale dönüşmüş durumda. Her şeyin başlangıcı bir ateş yüksekliği esasında. Ateş yüksekliği genelde bizde bir enfeksiyonun başlangıcını gösterir. Bu bir viral enfeksiyon ya da bakterilere bağlı bir enfeksiyon olabilir. Ailelere tavsiyemiz şu olabilir. Israrlı, düşmeyen, çocuğun genel durumunu bozan bir ateş yüksekliğinde mutlaka bir çocuk hekimine başvurmalarını öneririz tabii ki. Ama bulaşıcılık açısından kalabalık ortamlarda ve okullarda sürekli bir arada olduğu için çocuklarda bulaşıcılığın arttığını söyleyebiliriz. Bu tür durumlarda mutlaka bir çocuğun ateşi varsa ateşi geçene kadar ya da bir hekim muayenesi olana kadar okula gönderilmemesi bulaşıcılığın azaltılması yönünde son derece önem arz etmekte. Yani biz aslında son 2-3 haftadır çocuklarda Covid yoğunluğunun ve Covid pozitiflik oranının arttığını zaten görüyoruz. Ancak biraz daha ailelerin dikkatli davranması, belki okuldaki öğretmenlerin bu anlamda biraz daha bilinçli davranması bu bulaştırıcılığı engeller ama sık bir enfeksiyon göreceğimizi düşünüyoruz. Mutlaka izole etmek yine gerekir. Maske takmak gerekir evde diğer aile bireylerinin etkilenmemesi adına ve en az 3-4 gün ateş yüksekliği geçene kadar, semptomlar düzelene kadar okula gitmemesini öneriyoruz. Ağır enfeksiyonlarda daha önce de gördüğümüz hayatı tehdit eden, akciğer hasarı oluşturabilen tablolar görüyoruz. Ancak sıklıkla gribal enfeksiyonlar şeklinde ateş yüksekliği, boğaz ağrısı, öksürük, burun akıntısı şeklinde semptomlarla karşılaşıyoruz. Kronik hastalığı olan çocuklarda, bağışıklık sistemi yetersiz olan çocuklarda, yeterli ve dengeli beslenmeyen çocuklarda, Enfeksiyonların daha ağır seyirli olduğunu söyleyebiliriz. Hastalanmalarını engellemek, bu da doğru bir temizlikten ve iyi bir izolasyondan geçer. Hekim kontrolü ve hekim önerisi olmadan herhangi bir şekilde gıda takviyesi ya da ilaç kullanmayı asla önermiyoruz. Zaten bir antibiyotik ya da başka bir tedavi de başlanacaksa mutlaka hekim gözüyle kontrolden sonra buna karar vermek gerekir. Yeterli ve dengeli beslenme ve bağışıklık sisteminin iyi olması çocuklarımızı hastalıklara karşı korur. Bu anlamda bilinçli olmamız gerekir.
Kış, sonbahar, kış mevsimine girmemiz, okulların açılmasıyla birlikte çocuklarla özellikle solunum yolu virüslerinde beklediğimiz ölçüde bir artış var acil servis başvurularında. Şeklinde, yani ateş, öksürük, halsizlik, kırgınlık, bazen gözlerde akıntı, burun akıntısı şeklinde. Ama virüsler bazen solunum yolu virüsü olsa da sistemik yayılımla, sistemik tutulumla, ishal şeklinde bulgularla da gelebiliyorlar. Covid olgularını görmekteyiz ama sadece Covid değil, normalde beklediğimiz, bu mevsimde beklediğimiz bazı solunum yolu virüslerimiz var. Rinovirüs, influenza yani grip virüsü. Peki pandemi kadar çok yoğun bir virüs, Covid-19 vakamız yok ama son zamanlarda bu demin saydığım mevcut şikayetlerle gelen hastalarda Covid pozitifliğinde artış gözlemlemekteyiz. Covid-19 dışında aslında influenza yani grip virüsünde de bir artış sezonun gelmesini beklemekteyiz. Bir aşımız var, influenza aşımız var. İnfluenza aşısının olması, genel solunum yolu tedbirlerinin alınmasıyla vakaların üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle önerdiğimiz bir gıda takviyesi yok. Çocuğun dengeli beslenmesi, sağlıklı beslenmesi, normal beslenme piramidinde olması gereken gıdaları alması, mevsiminde uygun beslenmesi uygun olacaktır. Bunun ailelere önerim öncelikle tabii ki bir çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanı ve çocuk hekimi olarak ulusal aşı takvimimize uymaları, ne kişi varsa hasta çocukların okula gönderilmemesi veya hasta kişilerden kalabalık ortamlardan uzak durulması.